Merhaba arkadaşlar, Sürekli Oyuncu'nun yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Yanımda bugün Bahri var. Hoş geldin Bahri.
Hoş bulduk.
Bugün onunla beraber server maceralarına atıldık ve e, serverda e, bir server bulduk ve bu server bomboş. Hani server bize ait gibi, iki kişi var, biri kurucu, biri de şey.
Başka biri.
Aynen, onu ikisi de kurucu zannedersem de. Bir de ikimiz varız.
Doktor bey.
O kadar. O- onun dışında kimse başka yok. Ha, Atakan Pro Titan V I P'miş. Doktor ve kurucuymuş. Ee, arkadaşlar onun dışında başka kimse yok. İkimiziz. Takılıyoruz işte, böyle ev falan yaptık. Arkadaşlar bu server ma...
Bu senin ev.
Aynen, burası benim evim. Ee, bu server maceraları bir mini seri olacak. Hani bir bölüm çekeriz yine. Minik bir seri olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bahri ile ayrı ayrı ellerdeyiz. Neden? Nedenini de söyleyeyim. Nedeni e, şey, ben serverdayken Bahri benim evime gelebiliyor ama ben serverda değilken Bahri benim evime gelemiyor. O yüzden de sıkıntı yaşanıyor. Bunun dışında neden arsalara yaptık farkındasınızdır zaten arsalarda olduğunu evimizin, evlerimizin. Ee, neden arsalara yaptık? Zarar verilemez bir halde olması olduğu için arsalarda yapmayı karar verdik ikimiz de. O yüzden şimdi benim evimdeydik. Bari sen istersen evine git, senin evini de gösterelim arkadaşlara.
Tamam.
Vuramıyorum sana.
Az yazamadım.
Sen arkadaşlar bir de iki yüz otuz dokuz level benim, iki yüz kaçtı Bahri?
beş.
iki yüz beş levelde Bahri. Bunun sebebi Atakan vardı. Öncesinden server kurucusu Atakan diye bir çocuk. At Atakan bol, çok bol event yaptı.
Bol event.
Eventler sayesinde biz bu kadar gelişebildik. Hadi ışınlanma isteğini gönderdim abi ben. Ha, ışınlanıyorum zaten.
Beni, beni dubleks.
<laughs> Ama iki blok yapmışsın, kafam çarpıyor. Benim alt kat böyle de üst kat böyle değil. Şimdi
Düşünmedim değil de.
şimdi arkadaşlar ıı, eğlenceli olsun diye böyle bir şey yapmış Bahri eve. Ee, güzel olmuş bence.
Bunu da keşke üç blok yapsaydın da.
Eğlenceli böyle, hani böyle cıvıl cıvıl ev. Hani böyle çok masraflı da bir ev değil. Öyle söyleyeyim size. Çünkü
Ya gittin aldın odunları.
Aynen, ham maddeden gitti odun aldı falan filan. Ama yani şu alt kısmı bence şunlarla kabustonlar, yani taşlar çok güzel uymuş. Bir de şu kısmını bari ben çok beğendim. Dedim ha, şunu beğenmedim ama şuraya şey koyabilirdin.
<laughs>
<laughs> Ee, şey bu kısmını çok beğendim. Kırmızı nether çitlerle kapatması burayı. Çok hoşuma gitti. Hadi ben de yapacaktım. Hadi dedim çocuğun fikrini çalmayayım. Arkadaşlar şimdi eğlenceli olsun diye biz biraz parkur kazmasıyız. Nasıl parkur kazmasıyız? Bayağı bir parkur kazmasıyız. O yüzden ilk baş nereye gidiyoruz? Lapis'e mi parkura mı?
Lapis'e gidelim.
Tamam. Lapis'e gidelim. İlk baş biraz para yapalım.
Yemek al yanına.
Aldım aldım. İlk baş Lapis'teyim ben. Gelirsin bari. Sonra parkura gidiyoruz değil mi Bahri?
Sen gittin mi? Gideriz.
Tamam. İlk başta da biraz para yapalım. Tabi biraz dediğim benim elli, altmış bine yakın param var ama e,
Benim de yetmiş dört bin.
yani yetmiyor para. Neden yetmiyor? E, böyle ben böyle bahçe falan yapmayı düşünüyorum. Bir de parayı boş şeylere harcamak istiyorum yani. Öyle söyleyeyim böyle. Eve böyle boş boş şeyler almayı, ocak falan satın almayı istiyorum. Hani yapabilecek durumdayım ama satın almak bir farklı oluyor yani. Onun dışında arkadaşlar ben bir ufak bir duyuru geçeyim. Assassin's Creed Black Flag'a başlayacağım ben. Ama başlayamadım. Neden? Küçük bir F P S düşme sorunu oluyor, yaşanıyor. Bunun sebebini bulamadım ve bulmaya çalışacağım. Acaba diyorum programdan mı, video programından mı kaynaklanıyor, yoksa oyundan mı anlayamadım. Hani cidden böyle çok kısa süreler, iki saniye F P S düşüyor, hemen oyun kendine geliyor ama o iki saniye videoda fark edilir. Allah kazmayı attım. Videoda fark edilir oluyor. Bari server'a iki kişi daha girdi. Aa, Vivi. Vivi. Ar- arkadaşlar, e, Vivi bizim arkadaşımız.
Aynen.
Meriç Helvacı. Kendisi benim sınıf arkadaşım. Aynı serverda oynuyoruz. E, video olduğunu biliyor zaten, video çekeceğimizi. Aynı serverda oynuyoruz. Hani denk gelmemiz çok şey bir şey. E, öyle rastlanmayacak bir şey değil. O da arkadaşlar bir Minecraft.
Hadi sen
O da Minecraft'ı hani benden falan fazla iyi biliyor. Fazla iyi biliyor değil. Ya biliyor yine, bayağı bir biliyor. Hani o kadar pro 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 değil ama biliyor yani. Ve, ve de o çok uzun zamandır oynuyor. Hani ben bir sene olmuştur oyuna başladı, bir buçuk sene. O iki buçuk üç senedir oynuyor yani.
beni düşün.
Bari başlayalı bir iki ay oldu mu ya?
Bir hafta oğlum. Senden öğrendiğimden.
Ha, bir hafta. Aslında bari biraz noob'tu da. Noob dedim yani şey. Hani çok bir şey bilmiyordu. Sandık yapmayı aynen sandık yapmayı bile bilmiyordu, öyle söyleyeyim.
Tek oyunculu.
Hani her şeyi ben yapıyordum ama hani öğrendi dediğim gibi işte geliştik. Biraz hafif hafif geliştik.
Ondan sonra size video sunduk. Ama Bahri şimdi artık her şeyi neredeyse öğrendi oyunda. Çünkü bir hafta.
Hiç olmadı satın alıyorsun. <laughs>
Aynen.
Yeni marketi gördün mü sen?
Hayır.
Yeni market daha güzel.
Bir saniye, bana T P
Market değişiklikler.
bana T P isteği geldi.
Kimden?
Melis'ten zannedersem. Bakmadım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir daha gönderdi. Vivil'miş aynen Meriç. Vivi pardon, Vivil diyorum hep. T T ne lan Bahri? Aa, Vivil'in skin'e bak. Herif yine değiştirmiş ya.
Aa, aynen. Bende, bendeyken farklıydı onun skin.
Aynen hep değiştiriyor. <laughs> Meriç çok şanslı, tam video zamanına denk geldi. Seyrederse şey yapar. Görür kendini. Bari gel Meriç'e de yazayım, parkura gidelim. Çok kazdık. Üçümüz bir parkurda kapışalım.
Ben ben de bir seks.
Arkadaşlar.
Oğlum ben parkur hiç yapamıyorum ya.
Ya olsun oğlum.
<laughs> Düşüyorum oğlum. Koşuya da gideriz.
Aynen.
Ben koşuyu bitirdim, ezberledim ben yolu.
Ya ezberledin de galiba koşu şey eventler sırasında oluyor.
Hayır, ben şey örümcek ağına tıkla hani warp'tan.
Tamam tamam, hadi bari biz parkura gidiyoruz.
Tamam, ben şunları satıp geliyorum.
Parkurda şimdi adamları düşüyor. Space Left diye bir şey olay var da. Arkadaşlar bu mini games, küçük mini gamesleri var. üç tane bir mini games'i var. Gerçi parkur bir mini games değil ama Meriç'i çağırdım. <laughs> Ah geldi.
Parkur deme.
Allah Meriç'e bak. Lag oldu. Meriç bir gidiyor bir kalıyor.
Meriç,
Lag oluyor çok ya.
Meriç uçuyor biliyor musun? Benim yanımda uçuyordu.
Uçmuyor oğlum, lag oluyor.
Ah.
Ah be parkur kazması be.
Abi hep, abi hep şurada takılı kalıyorum ben. Oha, Vivi gitti. <laughs>
Vivi, Vivi koptu ya Vivi. Biz iki parkur kazması. Meriç Pro, ah düştüm. Abi şuraları geçemiyoruz. Rezil olduk. <laughs> Şaka yapıyorum canım. Aa Vivi'ye bak, coştu, T P'lensem mi ki acaba?
Oğlum ben
<laughs>
<laughs> atıyor serverdan.
Aynen aynen. Arkadaşlar geçen ne oldu? Bir event sırasında e, Atakan, yani eski server kurucusu mu diyeyim artık, ne diyeyim? Server kurucusu diyeyim daha doğrusu. Şey yaptı. Bizi attı serverdan. Nasıl attı? Ben düştüm bir yerde. Bariye T P'lendim. T P'lenir te aynen T P'lenir T P'lenmez.
Ben öndeydim.
Disconnect the server. Serverdan atıldınız. Allah Allah. Neden? <laughs> Ya çok enteresan bir şey.
Oha, buraya geldim.
Nasıl geç? Ama orada, orada ilerisini yapamıyoruz işte.
Aha düştü. <laughs> Nazar değdi.
Abi ben merdivenleri yapamıyorum ya.
Nazar değdi. Oğlum ben diyorum size gel. Ben koşuda çok iyiyim ama.
Tamam abi, koşuda büyüksün.
Koşuda A- abi ben koşuda koşuda örümcek ağlarını sevmiyorum ya.
Koşuda ben, koşuda ben birinci oldum.
Aynen değil mi? Ödül var mı sonunda koşunun?
Hatırlamıyorum ama altın bir şeyler vermişti bana. Altın kazmalar falan.
Ödül o zaman o. Bak lag var abi serverda.
Bende hiç yok.
Bende lag gözüküyor. Meriç böyle takıla takıla gidiyor. Meriç'te var o zaman bir şey. Aa fuçuk. Fuçuk. Yalnız fark da değil. Fucuk. <laughs> Ağzıma takıldı o fuçuk kelimesi de ya.
Cuk.
Şimdi bak matematik dersindeyiz, tamam mı? Bir sürü şey düştü. O anıyı da anlatayım da. Bugün bir sürü şey
Ama buraya geldim. Dünyanın sonu geliyor.
bir sürü şey düştü benim yere. Ben de e, küfretmek yerine, gerçi fuçukla da küfretmiş oluyorsun da, fuck'la da küfretmiş oluyorsun ama <laughs> bana şey sordu.
Hadi hadi. Skype adı ne diyor?
Meço. Meço. Yazmayayım ya. Meço. Meço. Ünlü oldun. Videodayız. Haha. Söyleyeyim de. Anlasın hani videoda olduğumuzu, Skype'a bakamayacağımı. Haha, gülen surat koydu. Arkadaşlar o e, al işte diyor. Bu çocuk neden böyle? Ünlü yaptım çocuğu. Ünlü ünlü ünlü. Ünlü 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 yaptım seni ünlü. Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Yazamadım.
Raş.
Aynen tıraş. Hatırlayamaz.
O G seksen üç milyarım var.
Bak. Allah. Anam. Of. F P S çok düştü. Bak diyor. Aa, bak diyor. Bu çocuk neden böyle? Nasıl bakayım? Videodayım be evlat. İkinci videoda seni de alırız konuşmaya Meço. Net kafedeymiş.
Oha, evde değil mi bu saatte?
Doktor beye bak birader. Neden bu insanlar böyle? Net kafedeymiş. Birader kaç yaşındaki bu doktor bey? Meriç sıkıldı. Lan düştüm. Aa, aa Meriç'e bak. Meriç or...
Nerede düşmüş? Ben orada düşsem vallahi bir daha oynamam.
<laughs> Abi oynat. Oha. Bende çok lag oluyor. Neden böyle ya?
Varan bir çekirge bir zıplar, iki zıplar işte ölür.
Aa. Aynen abi. bir iki üç T ölür de.
Ah ah ah, Baran bana bak.
Aa server doluşmaya başladı bari. İnşallah eventler olur da. Ya.
Anam bir oyunlar olacak ki çok makara olur.
Aynen.
Kazma, kılıç falan her şeyi al yanına.
T.
Aa, bende kılıç yok.
Evet, savaşı çıkacak gece makara olur. Abi yürüyün ko- koşuya gidelim ya.
Videodan sonra. Ya tamam tamam, iki üç kere daha yapalım da. Koşu başlıyor mu lan otomatikman?
Abi olmuyor. Evet, girer girmez.
Yo ben başlamıyor diye biliyorum.
Ya dördümüz ama bekleyin. Hep beraber girdiğimiz zaman bir iki üç deriz, başlarız birader.
<laughs> Bari özelden söylesin bana biliyorsa diyor. Bilmiyorsun değil mi sen benim Skype adımı?
Biliyorum. Baran Ersöz.
Koşuya koşuya beyler.
Anam buraya geldim. Baran Baran bana bak. Allah kahretsin. Hadi koşuya koşuya.
Ben koşuya geldim.
Bekle. Önden başlama bak.
Tamam hadi gel.
Parkur yani. Abi parkura girdim yanlışlıkla yine ya.
Ço koşuya gel. Heh, Meço koşuya gel.
Koşuya tıklayacağım yere parkura tıkladım.
Sen neden böylesin bir çocuğum? Meriç gelmezse başlayalım.
<laughs> Bekle.
Tamam oğlum. Al işte şurada bir tane bina görüyor.
üç saniye içinde ışınlanıyorum.
Geldin hadi bari.
Gel. Bekle, neredesin?
Burada hadi.
bir, iki, başla.
iki, üç. Oha nasıl geçtin lan? Çok hızlı geçtin oğlum.
Oğlum ben özel güç kullanırım öyle. Şeylik yapmam yani. Oğlum ezberledim diyorum, sen hala nasıl geçtin diyorsun.
Hadi hadi hadi. Klavyeyi kıracağım. Yetiştim sana.
Nasıl yetiştin?
Evet arkana bak.
Şuradan sonrası geri çok kolay ya, ben ezberledim yolu diyorum sana.
Abi sen neden böylesin ya? Hilecisin oğlum.
Beni takip etme bak.
Tamam oğlum. <laughs> Meriç T P isteği gönderdi.
Ee, <laughs>
Kabul ettim. <laughs>
Meriç hayata bir sıfır ar- ar- önde başladı.
Aynen. Oha! Sen nereden başladın lan? Hile. Lan oğlum çatır çutur geçti lan Meço beni. Bak. Bak geçiyor.
Az yanlış yola girdim.
Burası değil. Burası. Burası hadi hadi. Bari hangi kapı bari? Aa doğru kapıyı buldum ki. Hangi kapıydı ki?
Oğlum Ben ben yarışmayı bitirdim, sen doğru kapıyı buldum diye seviniyorsun.
Ha şu kapı şu kapı belli oluyor.
En sağdaki.
En sağdaki. Heh. Aa, Meriç'i geçtim. Nasıl en sağ?
Oğlum, oğlum ben bitirdim diyorum, sen hala <laughs> en sağdaki.
Aa, aynen en sağdaki lan. Abi sen neden bitiriyorsun? Sen hilecisin abi.
Al abi ben bitirdim bak, birinci tebrikler al. Löp bitti.
Ya sen neden böyle hile yapıyorsun?
Neylesi oğlum, ben bastım gaza geldim. Bak bi- birinci tebriklere baksana be. Ben duruyorum orada. Birinci tebriklere bak.
Oğlum dur, göremiyorum.
Kapısının önüne git birinci tebriklerin.
Hadi ben de ikinci tebriklere geldim. Haha, Meriç üçüncü oldu. La git lan. De git lan, trollüyor.
Oo bir geldi yanıma diyor. <laughs> Yanıma geldi. Birinci benim oğlum, ben depara kalktım yolda.
Oğlum söyle şu çocuğa. Geç lan. Geç ulan.
Başka ne yapalım, bir dakika bakayım varpa.
Kanka şey var. Adamları düşür diye bir olay var. O da çalışıyorsa.
Abi şey levellerimi silinmeyecekse gelirim.
Yok be ya, silinmez. Heh. Meriç de geçti üçe. Hadi şimdi. Meriç'e yazsana. Warp'lardan. Warp'lardan şeye gelsin. Splef'e.
Ple.
Zombi sesleri. Aa, ama bu başlamıyor zannedersem.
Af havuzu kalman imkansız.
T. Doktor Bey.
Af havuzuna gelseniz ya.
Splefe. A F K salak o.
Ay, af diyorum işte.
A F K. A F K.
Ama bura amaç anlamadım, bir dakika. Yani şu tarafa gidiyoruz.
Ben yazdım Doktor Bey'e Splef'i başlatsana diye ama. T. Meço. Aynen. Aynen Splef ta tamirde oğlum Splef. Ay, yanlış yazdım. Arkadaşlar bu arada benim adım Bir Elmacı. <laughs> Doğru. <laughs> Türkçeyi katlettim. Bari sen hiç konuşmuyorsun ya, ne oldu sana?
Ben yani acıların çocuğu gibi <laughs> takılıyorum ben buralara.
Dur biz bir...
Yolumu kay... Siz neredesiniz?
Biz şu an nereye gitsek?
Bir yer bildim. Splash adamları düşür. Aa var lan.
Biz biz şu an parkura gidiyoruz. T.
Aa Splash'teyim ben. Aa siz de burasınız.
Parkura gelin. Hadi bir daha bir ben bir parkur kazmalığı yapayım ne?
Splash'e bak ya. Bunda, oyunlarda bunu ben burada ben en son ben kalmıştım, sonra yanlışlıkla düştüm.
Oğlum bu çocuk neden?
Bu çocuk neden böyle?
Parkura geliyorum ben.
Burada kabul edemiyormuşuz. T M Ç parkura gel.
Parkurcu.
<laughs> La Baran kapı şu videoyu artık diyor. Sinir ettim. Sinir ettim. Skype'a ekleyecek.
Geldi Vivi.
<laughs> Videoyu kapat.
Ben ekleyeyim mi onu?
Ekleme. Gerek yok, gerek yok. Oha birader, herkes bir anda parkura geldi. Kapışıyoruz şimdi parkurda.
Herkes mi? Bir kişi oğlum.
Bir kişi mi? İki kişi. Bir kişi yardırdı önden.
Doktor bey.
Doktor bey mi?
Ne <laughs> Yok be ya, başka biri. Oha buna yardığa gidiyorlar.
Abi bunlar pro parkurda.
Biz tatlı sokak parkurcusuyuz.
<laughs>
<laughs> İlk de düşüyoruz.
Aynen. Dur bir kere iki kere daha deneyeyim de.
Oğlum iki, iki, bir, iki, üçüncü adımlar kolay.
Aa abi ben orayı neden atlayamıyorum? Meriç daha ilk başta düşüyor ya.
Ben de atlayayım.
Bu çocuk neden böyle?
Az önce Melis yarısını bitirmişti ama.
Aynen Meço pro oğlum. Meço parkuru iyi atıyor.
Allah'lar düşmüş.
<laughs> Salak bir de yüzüyor lan. Yaz T P A. Yaz T P A. Ay. T P A, T P A diyorum. Yaz warplara gel.
Log.
Allah düştüm yine. Bak bak isteğe bak. Doktor bey admin yapar mısın veya V I P diyor. Lan adam da onu düşünüyor. Lan V I P'e satın al lan. Kürde bak. Benim.
Lag diyalog. Sonra orada hata varan görürseniz hediye kazanırsınız diyor. Ben gördüm diyeceğim.
<laughs> Bul bulamayacak hediyeyi sonra.
Denir mi?
Ay hatayı bulamayacak hediyeyi diyorum ya. Uf. Türkçeyi harbiden bugün katlettim ben. Neden böyleyim bu çocuğum? Mer bak gel gel. Meriç'in yanına. Meriç'in yanına videoyu bitirelim.
Abi Meriç'e söyleyelim. Meriç gitsin. Biz T P'lenelim ona.
Şu üstümdekileri bir çıkartayım. Gel Bahri yanıma.
Ben çıkartırsam çıplak gözüküyor.
Bahri gel yanıma. Tamam Bahri. Videoyu bitireceğiz. Yaz şu çocuğa. Beraber bitirelim şu videoyu diye.
Ya bırak bırak, Allah versin ona.
<laughs> Tamam yukarıya bak. Dur kafam şeyin içine girdi. Bak yukarıya. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi oyunlar, iyi seyirler dileriz. Hoşçakalın.